Şöyle Hasan,
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, İskenderun Güney Eğitim Vakfı İGEV'e yaptığı sürpriz ziyarette müjdeyi verdi. İGEV'in yıllardır yapmak için mücadele ettiği yurt projesini yapacak müteahhitle anlaşma aşamasında olduklarını belirten Başkan Savaş, yurt inşaatı ve işletme konusunda uzman olan müteahhitle anlaşmaya varmadan önce İGEV Yönetim Kurulu'yla bir araya getireceğini söyledi.
şimdi kontratı yaptık, yapamadık. Diyeceksiniz ki bu başkan ne iş yapar? Başkan sizin adınıza çalışıyor. Bir müteahhit bulduk. %90 o yapacak. Bizimle aynı şartlarda.
Hı hı.
6 ay gönderdik ona. Türkiye çapında da bu işleri yapan biri. Şeyle de anlaşması varmış. Bu ne o? Yükseköğretim Kurumu'yla falan.
Hı hı.
Aynı şartları onlara sunacağız. Tabii siz kabul edersiniz. Ben işi bitireyim, ondan sonra sizinle muhatap edeyim. Yani tamamsa öyle muhatap edeyim.
Evet.
Biz onunla bir görüştük. Şu anda fizibilite raporlarını gönderdik.
Hı hı.
Çok yakında, belki bir hafta 10 gün içerisinde dönecek bize. Geri gelecek buraya.
Hı hı.
Anlaşırsak ben sizinle buluşturacağım onu.
Tamam. O zaman bir sözleşme.
Yani sözleşme sizinle mi bağlı olacak yoksa
Yok, biz şöyle yaparız onu. İş biter, o sözleşmeyi onunla yaparsınız.
Evet.
Bizim şeyimiz kalsın şu anda, bağlayıcılığımız. İşi bitirir adam, biz hakkımızı ona teslim ederiz, siz onunla sözleşme yaparsınız. İşiniz garanti olsun diye söylüyorum.
Biz yönetim kurulu olarak bir
bir yani büyükşehirin bir garantörlüğü falan olacak mı?
Yo, ben işte garantörlük şöyle olsun diyorum. Yani bizim şu anda uhdemizde kalsın o. Siz bizimle muhatap olun. Ama işi bitirir adam, tesliminde siz onunla anlaşma imzalarsınız. Onu demek istiyorum.
Sözleşme bittikten sonra oluyor.
Tabii yani iş bittikten sonra onunla sözleşme yaparsınız. Ama bizimle sözleşmeniz şimdilik kalsın yani. Sizin garanti olmanız için söylüyorum.
Evet.
evet.
Ama sizin başka fikriniz varsa onu da konuşuruz. Yani bu ekonomiyi biliyorsunuz, sizin durum gibi bizimki de öyle. Ama size bir söz verdik. Bu arkadaş da yurt konusunda yani hem hassasiyeti var hem yurtları var.
Uzman yani.
Bu devletle birlikte işletiyorlar. Yani kendi işletiyor. Oradan öğrenci alıyor. Bu işe sıcak bakıyor. Biz raporları gönderdik. Muhtemelen önümüzdeki hafta sonuna doğru sonuçlanır. Başka iş de yapmak istiyor bizim burada. Ama biz bunu öncelikli tuttuk ki bu güçlü de bir müteahhit 6 ayda bitirsin. En azından ikinci yarıya yetişsin. Ocak'ta, Şubat'ta yetişsin.
İnşallah. İnşallah.
O durumdayız. Siz sormadan ben söyleyeyim yani.
Başkan Lütfü Savaş'ın ziyaretinde birçok konuda görüş alışverişinde bulunulurken çaba ve desteklerinden dolayı Başkan Savaş'a teşekkür eden İGEV Başkanı Nihat Belli, etkinliklerden elde edilen gelirler ve eğitim gönüllülerinin bağışlarıyla sağlanan bursların yurt projesiyle düzenli gelir sağlanarak sağlam bir zemine oturacağını ifade etti.
Sayın Başkanımın nezaket ziyaretinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Aslında biz kendilerinden randevu talep ettik. Biz iadeyi ziyaret olarak yapmayı düşündük.
Ben kabul ettim burada iade ederim.
Ama Sayın Başkanım buraya kendiler geldiler. Çok teşekkür ediyoruz. Biz zaten şeyi açmadan siz açılışı yaptınız kontratla ilgili. İnşallah bir an önce bu iş başlar.
İnşallah size mahcup olmayacağız.
İnşallah. Biz de yönetim kurulu ve önceki dönem başkanlarımla bunu paylaşayım. Onların da onaylarını alalım. Ona göre de bir yol çizelim. Gene beraber şey yapalım.
Parası olan da daha hızlı yaparız diye düşündüm. Ben tabii bu bizim fikrimiz.
Evet.